Ebe. Ebe.
Ebe.
Neden tek başına burada oturuyorsun?
Ebe.
Hadi gel sen de bizimle oyun oyna.
İstemiyorum, rahat bırak beni sersem şey. Kesin bir şeyler yapmam lazım. Simge buradan gittiğinde burası bu domates kafalarla çok sıkıcı olacak.
Ebe.
Ay deli olacağım. Bunaklar konserinden hala ses çıkmadı. Senin neyin var?
Sen gidince ben burada sıkıntıdan patlayacağım. Şunlara baksana.
İyi de ben ne yapabilirim?
Kulina'ya beni de götürmek istediğini söyleyebilirsin.
Kulina bunu hayatta kabul etmez. Hem benimle gelip ne yapacaksın?
Benim annem olursa sözünden hiç çıkmam.
<laughs> Anne ve kızı. Bu çok hoş olurdu gerçekten.
Ya dalga geçme, ben ciddiyim.
<gasps> Kulina.
Aa.
Aa Kulina.
Kulina, ne oldu? Bir karara vardılar mı?
Evet.
Söylesene o zaman. Hadi çatlamak üzereyim.
Kabul ettiler.
<gasps> Ay, insan oluyorum, insan oluyorum. Yaşasın, insan olacağım. Dünyaya gidiyorum. Ay, inanamıyorum. <gasps> Hadi hemen gönder beni Kulina.
Dur, sakin ol. Önce insan olma iksirini hazırlamam gerek. Bu da gece yarısını bulur.
Of, ne yapalım, bekleyeceğiz o zaman. Hadi Kulina, bir an önce yap şu iksiri.
Tamam, peki.
Aa! İnsan oluyorum, insan oluyorum, insan oluyorum.
Aha.
Hazırım, hazırım.
Bir dakika, hemen içme. Sana söylemem gereken şeyler var.
Neymiş? Çabuk söyle.
Bu iksiri içip dünyaya gittiğinde hemen insan olamayacaksın.
Nasıl yani?
İnsan olman zaman alacak.
Ama ben beklemek istemiyorum.
Dünyaya ne kadar çabuk uyum sağlarsan o kadar çabuk insan olursun.
<laughs> Merak etme. O zaman bir hafta bile sürmez.
Eğer oyuncaklar dünyasından geldiğini birisine söyleyecek olursan her şey biter. O zaman sonsuza kadar dünyada bir oyuncak olarak kalırsın.
Merak etme. Bunu hiç kimse öğrenmeyecek.
Gerçek bir insan olana kadar sihir güçlerin devam edecek. Ancak bu güçlerini kimseye kötülük ve zarar vermek için kullanmayacaksın.
İyi ama o zaman sihir güçlerimin ne anlamı kalıyor? Bana söyler misin Kulina?
Son olarak insan olana kadar her gece saat tam 12'de taş bebeğe dönüşüp sabahın ilk ışıklarıyla yeniden insan görünümüne kavuşacaksın.
Of, amma şartı şurtu varmış be. İkametgahla nüfus sureti de gerekiyor mu?
Bir dakika. Benim seninle gelmemi ister misin?
Yok canım, hiç gerek yok. Ben başımın çaresine bakarım. Bu kadar mı?
Hı, evet.
Oh be, nihayet kurtuluyorum buradan.
Umarım her şey yolunda gider. Ay çok yoruldum. Biraz uyusam hiç fena olmayacak.
Ah, sonunda dünyadayım. Evet. Burası da zamanında benimle hiç oynamayan sahibimin oğlunun evi işte. Yıllardır bu anı bekliyordum. Beni üzmenin ne demek olduğunu göreceksin. En sevdiğim kişinin oğlunun hayatını mahvedeyim de gör. Aa, bir dakika. Böyle olmaz. İşte oldu. Şimdi de kendime bir hikaye uydurmam gerek.